Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugün yine sizler için yine sizlerden gelen bir sorunun cevabını arayacağız hep birlikte. Evet, bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişi bana adım atacak mı sorusuna cevap arayacağız hep birlikte. Ama ve lakin bugünkü açılımımız deste seç olacak. Hem de İskambil destemden de destek alarak yine İskambil destemle benim özel melek kartlarımla birlikte güzel bir deste seç açılımı yapacağız. Hadi bakalım deste seç severler, çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin. Çok istiyorsunuz biliyorum. Ben de elimden geldiği kadar hem deste seç yapıp hem de genelden bir açılım yapmaya gayret ediyorum sizler için. Sonra bak az yapıyorsun abla demeyin. Ben elimden geldiği kadar hepinizin isteklerine mümkün olduğunca cevap veriyorum zaten arkadaşlar. Evet, şimdi her zaman olduğu gibi bütünün en yüksek hayrına olması dileğimle, şifa olsun dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Aklımdaki kişi adım atacak mı sorusuna evet cevap arayacağız hep birlikte. Ay, meleğimize de çarptık. Ha. Şöyle sizlere odaklanmanız, rezone olmanız adına şöyle şöyle sizleri baş başa bırakıyorum kartlarımla. Yine İskambil destemi de aynı niyetle karıştırıyorum. Aklımdaki kişi bana adım atacak mı sorusuna cevap arayacağız hep birlikte. Şimdi arkadaşlar size odaklanırken, rezone olurken yine ben geleneksel açıklamalarımı yapayım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Deste seçte sıkıntı yaşayan bazı izleyenlerim oluyormuş. Benim buradan sizlere tavsiyem, eğer ki zorlanıyorsanız videoyu baştan sona kadar, yani özellikle açılımı, bütün desteleri izleyebilirsiniz. Bunun içinden size en yakın gelen, evet burada Makbuş abla beni ve benimle ilgili şeyleri anlatıyor diye düşündüğünüz neresi varsa onu alın, kabul edin. Kabul etmediğiniz kısımlarda zaten hep dediğim gibi evrene iade edin gitsin. Deste seç yapanlar da zaten hangi desteğe odaklandılarsa ondakileri kabul etsinler. Hani uyan uymayan kısımları oluyor bazen. Onları da dediğim gibi ilk etapta gözünüze işte birinci deste çarpar ama ikinci deste size olumlu gelir gibi. Artık dediğim gibi arkadaşlar bu tamamen size kalmış bir şey. Benim niyetim sadece deste seç sevenlere de hitap edebilmek adına. Evet, haydi bakalım bakalım.
Sizler odaklandınız. Ben hemen destelerimizi hazırlamaya başlıyorum. Biliyorsunuz ben kart seçmiyorum deste seçte. Ara ara yapıyorum onu canım, böyle hissiyatım ne hissediyorsa ona göre yapıyorum açıkçası. Şimdi böyle bir kesmek geldi içimden. Şöyle bir yapalım, iki yapalım, bu da üç olsun. Evet, şimdi bir de iskambilimizle de devam edelim. Onu da aynı şekilde böyle 3 deste yaptım. Evet, şimdi biliyorsunuz ki ben deste seç yaptığımda objeleri çok seviyorum. Obje kullanmayı seviyorum. O yüzden dolayı da şöyle bakalım destelerimize. Bir böyle bir aslan miyav dedi. <laughs> Evet, bir şöyle tatlış bir aslanımız var. Onu bir birinci deste yapalım. Şurada pembiş kurdeleli bir mini masum var. O mini masumumuzu da ikinci deste yapalım. Ve bir de miniş bir havhavımız var burada. Gördüğünüz gibi böyle bir kara kız mı diyelim, kara oğlan mı diyelim, neyse işte bir havhavımız var. Evet, siz şimdi tekrar şöyle bir bakın. Hangi deste size cazip geliyor, hangi deste sizi çekiyorsa ona tekrar bir odaklanın. Ben hemen birinci desteden başlıyorum. Evet. Şöyle koyalım yan yana. Evet. Aslandan başlıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım aslanı seçenler. Evet, haydi bakalım güzel enerjilerimizi görme. Aa, bak ne güzel. Hemen mesajlarıyla gelmeye başladı. Şimdi. Evet, sorumuz neydi arkadaşlar? Aklımdaki kişi bana adım atacak mı? Şimdi burada arkadaşlar hep söylüyorum, niyetiniz çok önemli. Herkes olabilir. Eşiniz, ex partneriniz, yasak ilişkiniz, platoniğiniz, hiç fark etmez. Oğlunuz, kızınız, anneniz, babanız, neyse artık burada hep dediğim gibi niyet, niyet, niyet. Niyet önemli. Hadi bakalım. Bütünün hayrına olsun tekrar. Şöyle bakalım, İskambil'e de destek atalım yanına. Bakalım İskambil'imiz size nasıl cevaplarla gelecekmiş. Evet ya bak. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu desteği seçenler. Aklınızdaki kişiyle bağlantılı bir kere aranızda engeller var. Özellikle de bu engeller geçtiğimiz beşli zaman ya da onlu zamandan beri ileri gelen engeller. Ama bu telefon engeli olabilir, WhatsApp engeli, sosyal medya engeli olabilir işte. Ya da her zaman söylediğim gibi belki de ailesel engeller olabilir, başka arkadaş, eş dost engeli olabilir gibi gibi gibi.
Böyle bir durum maalesef ki söz konusu. Şimdi aklınızdaki kişi aslında şu an size karşı tamamen ikiyüzlü. Size bir yola çıkmak istiyor, size bir adım atmak istiyor. Bak istiyor, kesinlikle istiyor ve onun da en büyük arzusu mutluluk. İsteği mutluluk. Kayıplara uğramış zaten. Şu an belki sizinle görüşemediği için, belki sizinle iletişimi olmadığı için ama maddi ama manevi bazı kayıplara uğradığının farkında. Size karşı zaafları ve zayıflığı olan bir kişi. Aklınızdaki kişi güçlü bir karakter, güçlü bir duruş sergiliyor. Biraz da böyle egolu bir insan, hani benim dediğim olur, ben diyen, hani önce ben diyen, önce kendini düşünen bir karakter olmasına rağmen size aslında hala zaafı ve zayıflığı var arkadaşlar. Şimdi size özellikle çok mücadele ettiğiniz ve savaş verdiğiniz konularda hak veriyor aslında. Hani belki size bunu belli ediyor, belki de etmiyor. Benim için evet bir mücadele verdi, benim için bir savaş verdi. Ama bizim aramızda yaşanmış bazı şanssızlıklar var. Bu şanssızlıklardan dolayı da ben aslında ona adım atmak istiyorum. Bak o benim aklımda, kalbimde, kafamda belirlediğim bir insan. Ama ve lakin benim ikilemlerim var. Bitirmem gereken bazı işler var. Ha, bakın mahkemesi var. Belki de bir ayrılık yaşaması gerekiyor. Belki bir boşanma yaşaması gerekiyor. Belki de şu an hayatında birisi var. O birisinden kurtulması gerekiyor. Ya da bakın bir arkadaşıdır. Ne bileyim ailesinden birisidir. Hani sizinle olmasına ya da size adım atmasına engel olan kişilerden kurtulması gerektiğini aslında o da çok farkında. Ve bunlarla ilgili ne zaman harekete geçse de bu biraz şanssızlık yaşamasına sebebiyet vermiş. Bu yüzden dolayı da bu adımları atacakken geri atmış kendisini olarak gösteriliyor. Ama ve lakin size doğru bir yola çıkacağını söyleyebilirim net bir şekilde. Evet, çok kederler yaşamış, çok üzüntüler yaşamış. Az önce dediğim gibi gerçekten sizinle olan arasındaki o mesafe. Çünkü burada bana verilen bir kere şu desteği seçen arkadaşlarım da ayrı, dargın, kırgın ya da küslük söz konusu. Ya da şehir ya da mesafe olarak bir ayrılık mevcut arkadaşlar. Ve bu yüzden dolayı da dediğim gibi biraz sizin ona karşı hırs yaptığınızı ya da kıskançça davrandığınızı düşündüğünden dolayı aklınızdaki kişi sizi biraz sanki öteliyor. Yani Biraz böyle kendisinin de az önce ne demiştim? Egosu çok yüksek ama ve lakin bir o kadar da dengesiz bir karakter. Şimdi burada çok ciddi anlamda keder ve sıkıntı yaşadığını görüyorum. Özellikle de kendisiyle bağlantılı, kendi tarafından bir kız, pardon bir kadının, yani evli bir kadın da olabilir, boşanmış bir kadın da olabilir, tesiri ve etkisi altında olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Hala aslında muhabbetinde, aşkında, sevgisinde sizin laflarınız var. Yani muhabbetle, aşkla sizinle ilgili konuşmalar yaptığını söyleyebilirim. Ha, kendi kendine de yapıyordur. Belki de biri ortak tanıdığınız birisi varsa onunla ilgili de konuşuyor olabilir. Bakın sizinle bağlantılı. Bak aynı şekilde burada mahkeme kartım, burada da hükümet kartım. Yani mahkeme de hükümet de var. Yani aklınızdaki kişinin aklında yaptığı mahkemeden bahsetmiyorum. Bakın reelde bir mahkeme ya da reelde bir devlet kapısıyla bağlantılı kesinlikle bir işi var arkadaşlar. Bu yüzden dolayı da beklentileri var. Yani bazı beklentilerini, bakın para da çıktı burada. Ve aynı şekilde bakın ben de İskambil destemde bu kart parayı temsil eder ve tarot destemde de para kartı var. Bakar mısınız? Yani bu kadar da birbirleriyle bağlantılı kartlarım. Şimdi bu yüzden dolayı da kafasında bazı düşünceleri ve projeleri var. Ama maddi ama manevi beklentileri var. Bir de size adım atmak istiyor. Bakın size adım atmak istiyor. Bu engellerin de farkında. Biraz egosal sıkıntılar, biraz da çevrenin hani o etkisi altında kaldığı insanların sıkıntısı, bir de kendi içinde yaşadığı işte dediğim gibi mahkemedir, paradır gibi mevzulardan çıkma derdi ve telaşesi içerisinde. Ayrıca da bir kavga ya da bir münakaşanın içinde olduğunu da gördüm. Hatta bu kavga ya da münakaşada da şunu söyleyeyim, ikilemleri var. O kavga ya da münakaşanın içine girdiği zaman sizinle bağlantılı özellikle derhal ikilem içerisinde kalıyor. Tamam, ben yanlış yaptım, aslında ona adım atmalıydım ama işte bak bu münakaşanın içinde kaldım gibi gibi. Evet arkadaşlar, sonuç itibariyle bu desteği seçen arkadaşlar aklınızdaki kişinin, evet aklındasınız, size adım atmayı da düşünüyor ama biraz daha zamanınız var. Bazı engellerden Çıktığı zaman, çünkü sonuç itibariyle şunu söyleyebilirim. Düşüncelerindesiniz ve size adım atabilmek adına da bazı projeler yaptığını söyleyebilirim. Ama çok net, çok net bir şey daha söyleyeceğim. Sizin düşündüğünüz gibi değil bazı şeyler. Yani görünürün arkasında görmedikleriniz var diyerek bu desteği tamamlamak istiyorum. Evet, geldik kime kime kime? Hav hava geldik değil mi? Evet, galiba miniş üçüncüydü. Öyle miydi? Hatırlamadım ama neyse fark etmez. Buna bakalım arkadaşlar, yani ikisi üçü. Ben objeye göre davranıyorum. İçimden buna bakmak geldi. Bak. Evet, şu miniş havhavımızı seçenler için bakalım bakalım yine bütünün en yüksek hayrına olsun, şifa olsun. Bakalım sizin için aklınızdaki kişi size adım atacak mıymış? Evet, bakalım. Of of, bu kart biraz, bu deste biraz sıkıntılı geliyor. Hav hav ne yaptın hav hav? Bak ama ne güzel de geldi. Bak aşk var, sevgi var. Ama işte burası, bu deste biraz bayağı bir karışık. Evet, sizi şöyle alalım, ben şöyle alayım da. Hı. Kartlarıma yer kalsın. Evet. Şimdi bakalım İskambil ne diyecekmiş. Ya bak arkadaşlar, bu kadar olur ya. Evet. Ne dedim? Bu desteği seçen arkadaşlar, sizin aklınızdaki kişiyle aranızda aşk bağı var. Aşk arkadaşlar. Siz o kadar böyle bir sevda yaşamışsınız ki bak, ayrı, dargın, kırgın ya da küs olabilirsiniz. Ama her şeye rağmen eller, kalpler, düşünceler hep birbirinizde. Çünkü sizde bakın, sizde bir çaresizlik var. Sizde bir yorgunluk var. Sizde bir bezginlik var. Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık denilen bir ilişkinin içerisindesiniz. Yani aklınızdaki kişiyle aranızdaki mevzu. Bu yüzden dolayı da ve çok sıkıntı yaşamışsınız. Üstelik sizin sıkıntılarınızda ne zamandan beri gelen 4 yıl içi, 4 ay içi, 4. ay ya da dörtlü bir tarih. Bak bunu da böyle veriyor. Ve altılı bir zamandan beri de ayrılığınız var. 6 yıl içi, 6 ay içi, 6. ay, 6, 6 var yani burada. Hatta ve hatta maalesef ki sizin aranıza hainlik ve ihanetler girmiş arkadaşlar. Hainlik ve ihanetler girmiş. Bir de üstelik sizin ilişkinizde, yani o niyetlediğiniz aklınızdaki kişiyle aranızda düzensiz bir ilişki varmış maalesef. Bak, bir var bir yok, bir dargın bir barışık, bir gelen bir giden. Yani belki de adını koyamadığınız, mesela platonik de olabilir, böyle bir şey de olabilir. Ama ve lakin bakın bu desteği seçen arkadaşlarım da Evet, nasıl söyleyeceğimi de bilemiyorum ama zor, zor, zor. Yani aklınızdaki kişi size adım atmak istese bile atamaz. Çünkü zor durumda. O zorlukları ve o zor durumda kaldığı etrafındaki kişi ya da kişileri atlayıp, yani çok ciddi bir baraj var önünde. O barajı, o setleri yıkıp size gelmesi çok zor arkadaşlar. Yani gerçekten çok zor. Aslında bakın size ciddiyetle gelmiş, size ciddiyetle yaklaşmış. Belki ciddi bir birlikteliğiniz vardı. Ne bileyim belki evliydiniz, boşandınız. Belki yüzük taktınız, attınız. Ya da ne bileyim işte ya da evliliğe giden bir yoldaydınız da bitirdiniz gibi gibi de olabilir yani bu durum. Ama ve lakin maalesef ki çok hainlik ve ihanetlere maruz kalmışsınız. Bakın aileyi de ters verdi burada. Ama ve lakin sürprizlere hazır olun. Bakın bu desteği seçen arkadaşlarım. Aklınızdaki kişiyle bağlantılı çok sürprizler var. Bu sürprizlere hazır olun. Ha sizi mutlu edecek sürprizler mi? Hiç zannetmiyorum. Yani üzülebilirsiniz. Bakın duyacaklarınıza ya da size gelecek haberlere, bir şeylere üzülebilirsiniz. Belki de tekrar size adım atmak isteyebilir ya da onun haberini alabilirsiniz ama o ne dedim, o barajları ve setleri, engelleri aşıp gelemediğini duyup da üzülebilirsiniz. Bak o da olabilir. Çünkü burada diyor ki bak hala kalbinde, yüreğinde, muhabbetinde ayrılığın üzüntüsünü ve kederini yaşıyor. Ne dedim? Zor durumda, zor durumda. Maddi ve manevi, bir de üstelik aileyi de veriyor burada. Ailesel sıkıntıları da olabilir. Bak iletişimsizlik var aranızda. İletişimsizlik var ve görüş ayrılıkları çok fazla. Etrafındaki kişilerle sizinle bağlantılı kavga da etmiş. Münakaşaları da olmuş burada bak. Haber, haber, haber veriyor arkadaşlar. Ve burada da haber kartım ve burada da haber kartım var. Aynı şekilde. Şurada, pardon çok özür dilerim. Şurada. Şurada ve burada bak. Yani üzücü. Gerçekten üzücü. Yani bu desteğe üzüldüm arkadaşlar. Gerçekten üzüldüm. Çünkü sevgi var, aşk var ama çok enteresan bir şekilde de aşılmaz barajlar ve engeller var. Çünkü zor durumda kalmış. Zorluk ve hainlik ve ihanet de var. Hani ihanete de uğramış olabilirsiniz ya da o kişi ihanet ettiyse pişmanlıkları da var. Bu konuşmayı da yapmak istiyor ama zor arkadaşlar. Yani üzgünüm. Hani buradaki aklınızdaki kişinin size adım atmasıyla ilgili çok ciddi setler var. Yani bu setleri aşarsa ne mutlu. İnşallah aşar, öyle de diyelim. Hayırlı olan olsun diyelim. Evet, geldik minişe. Evet, Minnie Mouse'u seçen izleyenlerim. Hadi bakalım bakalım sizler için de Ne diyecekmiş kartlarımız? Aklımdaki kişi benimle bana adım atacak mı? Sorusuna bakalım size nasıl cevap gelecek. Şimdi aklınızdaki kişiyle hemen şunu söyleyeyim, aranızda evet yol, mesafe, ayrılık, sizde de ayrılık, kafa karışıklığı, dedikodu, sizde de bayağı bir atraksiyonlar var arkadaşlar. Hedefindesiniz. Bir kere o çok güzel. İlk açtığım kart hedef. Hedef der ki aklınızdaki kişinin evet aklında ve hedefindesiniz ki zaten burada bak. Ya arkadaşlar ya ben gerçekten kartlarımın enerjisine hayranım. Şimdi benim İskambil destemde bu kart gözyaşı kartıdır, üzüntü kartıdır ve bakın şu kartımda gözyaşı kartıdır. Görüyor musunuz? Bu kadar olur. Yani 3 destede hem İskambil hem tarot birbirini onaylayarak geldi arkadaşlar. Şimdi bakın bu desteği seçen arkadaşlarım, onlu bir zaman öncesinde çok gözyaşı dökmüşsünüz, çok üzülmüşsünüz. 10 yıl içi, 10 ay içi, 10. ay, onlu bir tarih, onlu bir saat ama gerçekten üzüntüler, gözyaşları, pişmanlıklar, belki de bu kişiyle bağlantılı ona kafayı taktığınız için, ona takıntı yaptığınız için belki de karşınıza gelen fırsatları değerlendiremediniz. Her anlamda olabilir bu niyetlediğiniz kişi, her kimse. Şimdi bakın, niyetlediğiniz kişinin aslında aklında ve hedefindesiniz. Evet, sizi düşünüyor. Üstelik de birli bir zaman bekleyin. Bu bir gün, bir hafta, bir ay içi, birinci ay olabilir. Birli bir zaman diliminde size adım atacak. Size, çünkü bakın hastalıklı ve takıntılı bir ilişki. Bakın iki tane de burada evliliğe giden yol kartı ve evlilik de verdi. Belki evliydiniz, ayrıldınız. Belki evliliğe giden yoldaydınız, tamamlayamadınız. Belki de eğer ki yasak bir ilişki ise bakın kafanızda mahkeme yapıyorsunuz hala. Hani ya da bir mahkeme sonucu bekliyorsunuz. Ama ve lakin bakın aklınızdaki kişi size bir şeyleri sonuçlandırıp bir şeyleri bitirip de gelebilir. Bakın bunu yasak ilişkiler için söylüyorum. Eğer onun haricinde başka bir az önce dediğim gibi bir şeylerden dönmüşseniz tekrar bir sıcaklık ve yakınlaşmada yaşayabilirsiniz. Sizin şu an en büyük sıkıntınız, o kadar darlanıp bunalmışsınız ki hem maddi hem manevi gerçekten böyle bir kısır döngüde, bir kaosun içerisinde dönüp duruyorsunuz. O aklınızdaki kişiyle ilgili ve etrafınızda gerçekten size karşı düşmanlık yapan, sizi kötü olmanız için uğraşan laflar, sözler, dedikodularla sizi yıkmaya, sizi alaşağı etmeye çalışan çok insanlar olmuş. Üstelik de Bunu yaptıkları zaman gerçekten bir başarı ve bir zafer kazandıklarını da düşünmüşler. Bakın burada da nikah kartım geldi. Çok enteresan. Yani iskambilimle tarot bu kadar olur ya. Yani burada da nikahı veriyor. Bak evlilik var yani. Şimdi ısrarla ilişkinin çok ciddi boyutlarda olduğunu ya da aile bağı da olabilir aranızda niyetlediğiniz kişiyle. O yüzden arkadaşlar valla adım atmayı istiyor. Ama aranızda yol ve mesafeyi de veriyor. Az önce dediğim gibi hatta belki ülkeler de olabilir, ülke de olabilir. Yani başka bir ülkede de olabilir bu kişi. Aranızda mesafeler var. Sabırsız olmayın. Bakın sabırsız olmayın. Bir şeyleri kadere ve zamana bırakın. Bak burada da yol verdi. Yola yol görüyor musunuz? Yol. Ve yüreğindesiniz, kalbindesiniz, laflarındasınız. Hanesinde sizi düşünüyor. Yaşadığı yerde her neredeyse, sizden uzaktaysa da sizin yine sizin yatağınızı, sizin hanenizi, sizin düşüncelerinizi, bakın sizin hanenizi düşünüyor ve inanın o da gözyaşı edip üzülüyor. Bu ayrılık sanki öyle bir şey ki benim karşımda çok mecburi, çok mecburi bir ayrılık ya da çok zaruri bir mesafe veriyor bana burada kartlarım. Şu kadar söyleyeyim ki en net, bakın 3 tane deste açtım. En net bu destede aklınızdaki kişinin kesinlikle ve kesinlikle hedefindesiniz. Kesinlikle ve kesinlikle sizin aslında sizin onu savurup attığınızı, sizin onu tamamen artık hayatından çıkarttığınızı düşünüyor aklınızdaki kişi. Ve sizin hatta ben adım attığımda, ben onu harekete geçtiğimde yine beni üzer mi, bana bir huzursuzluk ya da bana sıkıntı verecek, beni strese sokacak bir tavırla bana gelir mi korkusunu da yaşadığını söyleyebilirim. Ama ve lakin 10'lu zamanı bekleyin arkadaşlar. 10 gün, 10 hafta, 10 ay içi, belki de 10. ay, yani şu videoyu izlediğiniz andan itibaren 10'lu bir tarih veriyorum ya da 10'lu bir saat. Yani mutlaka içinde 10 olan bir zaman dilimi de tabii ki önce Allah bilir. Bunu hep söylüyorum. Tam zamanını zaten Rabbim biliyor ama ben her zaman diyorum zamanlarım konusunda iddialıyım. 10'lu bir zamanda kesinlikle ve kesinlikle şöyle göstereyim. O istediğiniz başarı, zafer sizin olacak arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kutlama, başarı ve zafer sizi bekliyor. Emin olabilirsiniz. İnşallah tabii ki Rabbimin izniyle. Evet.
Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Evet, yine beni yalnız bırakmadığınız için Makbuş ablanın sevgi kanalında o sevgi dolu, o güzel, o kocaman yüreklerinizle benimle olduğunuz için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Videolarıma tesadüfen denk gelen, tesadüfen izleyen sevgili izleyenlerim, arkadaşlarım ve danışanlarım, lütfen kanalıma abone olursanız o bildiri olan o zil kısmına tıklayıp da bildirilerimi de alırsanız beni çok mutlu edersiniz ki ayrıca Tarot'un alt kraliçesi Makbuş Abla Instagram adresimi takip edersiniz ve özel ya da kişisel danışmanlık almak istediğinizde 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan bana ulaşırsanız ve tabii ki beni o güzel yorumlarınızdan mahrum bırakmazsanız ki biliyorsunuz sizin yorumlarınız benim için çok ama çok kıymetli. Beni çok mutlu edersiniz. Evet, hepinize tekrar çok ama çok teşekkür ediyorum. Sağlığınıza, sıhhatinize, kendinize çok dikkat edin. Kendinize iyi davranın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.